Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bilinçaltımızın büyülü yedi özelliğinden bahsetmek istiyorum. Birinci olarak davranışlarımızın yüzde doksan beşini bilinçaltımız belirler. İkinci olarak şu anki hayatımızda sahip olduğumuz inançların tümü yedi yaşına kadar bizi büyütenler tarafından bize söylenmiş olan kalıplardan oluşur ve bunları sorgulamadan kabul ederiz. Üçüncü olarak bilinçaltımız yedi yaşındaki bir çocuğun zihni gibidir. Söylediğimiz her şeye inanır. Kısa ve net cümlelerle ona istediğiniz kodları yapabilirsiniz. Mesela kırk gün boyunca benzenginim derseniz kırkıncı günün sonunda buna inanacaktır. Dördüncü olarak bilinçaltımız asla dinlenmez veya uyumaz. Yaşadığımız sürece kayıt almaya her zaman ve her zaman devam eder. Beşinci olarak şakadananlamaz. Şaka olarak söylediğiniz şeyleri bile kendinize, e, doğru olarak algılar ve kodlar bunu, e, zihninize. Altıncı olarak arkadaşlar söylenen her şeyi gerçek kabul eder. Yedinci olarak kolektif bilinçaltı ile bağlantılı, bağlantılıdır. Yani insanların bilinçaltından etkilenir ve böylece her şeyi, e, doğru kabul edip şakadan anlamayıp hemen algılar ve onu gerçekliğiniz kılar arkadaşlar. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere.